Evet, şimdi çıkarılabilir şemsiye kulbu üzerinde çalışmaları olan bir patent başvuru sahibi için ya da bir KOBİ işletme için beraber araştırma yapalım. Burada herhangi bir alanda sadece başlık değil, title, başlık, özet veya tarifname gibi alanlar olabileceği gibi hepsini bir arada içeren alanlarda arama yapmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Buraya ilk yazacağımız kelime şemsiye anlamında olan umbrella. Yazıyor muyuz? Umbrella. Umbrella, umbrellas çoğul olabilir. Dolayısıyla yanına bir de soru işareti ekleyeceğiz. Peki umbrella ile birlikte, and ve birlikte ne içermesini istiyorum? Önce alanı seçiyorum. Stick, soru işareti, or, handle veya handles. Yazmıyor mu? Handle veya handles. O zaman bana ne verecek? Umbrella ve stick veya handle kelimelerinden herhangi birini içeren sonuçları verecek. Burada yapmak istediğimiz diğer bir şey de bu şemsiye kulbunun çıkarılabilir olması. Dolayısıyla bunların, bu kelimelerin, yani içinde umbrella ve stick içeren herhangi bir başvuruyu değil, daha dar bir alanı çekmek için bunların arasında bir yakınlaşma olmasını istiyorum. Dolayısıyla proximity dediğimiz alanı kullanıyorum. Burayı kopyalayalım. Hatta keselim. Buraya yapıştıralım. Dolayısıyla umbrella'nın ve stick ve handle'ın birbirinden 3 kelime uzakta olmasını istiyorum. Ayrıca ne isteyebilirim? Bununla birlikte yine 3 kelime uzaklıkta, bu stick ve handle'dan 3 kelime uzaklıkta ayrılabilir, çıkarılabilir olmasını istiyorum. Nasıl söylenebilir? Detachable. Ama detachable, detached çeşitli şekillerde söylenebileceği için yanlışlıkla enter'a bastım.
Sonuna yıldız koyuyorum. Çünkü bu uzayabilen bir metin. Detachable or let's say removable. Removed. Dolayısıyla yine bu da uzayabileceği için yine remove deyip enter diyorum. Şimdi arama yaptığımda karşıma çıkacak sonuçların çoğunun çıkabilir. Beraber buradan resimlerine bakalım. Ayrılabilir şemsiye uçları içerdiğini görebiliriz. Tekrar geri dönersek. Burada hair remover mesela, bu farklı bir buluş. Araya başka buluşlar girdi. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni aslında sadece kelime aramasının yeterli olmaması, sınıf aramasının daha başarılı olması. Sadece biz burada şemsiyelere ait bir sınıfla araştırma yapmış olsaydık sadece şemsiyelere ait sonuçlarla karşılaşacaktık. Şimdi bildiğimiz bir kelimenin hangi IPC sınıfına dahil olduğunu bulmak için beraber araştırma yapalım. Bunun için Google'a IPC WIPO, WIPO Uluslararası Fikri Mülkiyet Teşkilatı ismini yazdım ve IPC web sitesine girdim. Burada Uluslararası Patent Sınıflandırması alanına giriyoruz. Burada aslında bütün ayrıntılı baktığımız zaman sınıfları, alt sınıfları ve daha da aşağıya inerek görebileceğimiz bir tablo alanı var. Ama biz sizinle beraber bisiklet kelimesinin hangi alt gruba dahil olduğunu bulmaya çalışacağız. Bunun için şu yukarıdaki catchwords kullanacağız. Bicycle'ın yer aldığı alana gireceğiz ve buradan bicycle'ı bulacağız. Bicycle'ların, yani bütün bisikletlilerin, şemsiyede yaşadığımız sorunu yaşamak istemiyoruz. Sadece bisikletlerden bahsetmek istiyoruz ve diğer kelimelerin bize yanlış sonuç getirmesini istemiyoruz. O yüzden bicycle'ın dahil olduğu B62K alanında arama yapacağımızı öğrenmiş olduk. Burada tek tekerlekliler, iki tekerlekliler, daha farklı tutma barlarına sahip tekerlekli cihazlar gibi sadece bisikletlerin olduğu bir ana sınıf. Şimdi B62A ile yeni bir arama yapalım beraber. Ne yapacağız? Buradan Classification'dan IPC'si B62K olan, yani patent sınıfında yer alan başvuruları arayacağız. Bunun dışında diyeceğiz ki ne beraber publication number'ında TR olsun, Türkiye'de yayınlanmış olsun istiyoruz.
Ve şunu yine endleyelim. Ve bununla birlikte yine publication number'ında B, T ya da U olsun. Buradan arama yaptığımızda çeşitli, buradan text'e gelelim. Çeşitli bisiklet başvurularını görüyoruz. Diyelim ki biz katlanabilir tekerlekli bir bisiklet yapmak istiyoruz. Bununla ilgili bir başvuru arıyoruz. Katlanabilir 3 tekerlekli çocuk bisikleti. Bu başvuru ile ilgili genel bakarsak eğer, başvuru sahibinin adını, buluş sahiplerinin adını, patent sınıfını görebildiğimiz gibi ne zaman yayınlandığını da görebiliyoruz. Priority rüçhan hakkı. Eğer bir rüçhanı yoksa başvuru tarihini de belirtiyor ve burada 1 Ocak 2009 yılında bunun başvurusunun yapıldığını görebiliyoruz. 1 Aralık 2019, affedersiniz. Şimdi 2019 8990 numaralı başvuruyu Türk Patent'in internet sitesinden bakalım. Burası Türk Patent'in internet sitesi. Burada başvuru numarasını başvuru yılı slash numarası olarak giriyoruz. Bulduğumuz başvuru numarası neydi? 2009 8990. Şuradan 0 89 90 yazıyoruz. Ve katlanabilir 3 tekerlekli bisiklet başvurumuza ulaşıyoruz. Aşağıya doğru kaydırdığımızda başvurumuzun şu an itibariyle geçersiz olduğunu görüyoruz. Bu şu demek, bu başvuruda yer alan buluşu istediğimiz şekilde üretebilir, ithal edebilir, ihraç edebilir ya da başka bir ülkeden getirdiğimiz ürünlerin satışını gerçekleştirebiliriz. Buraya geldiğimizde gördüğümüz dokümanlar alanına bastığımızda da başvurunun belgesini, tarifname, istemler ve resimlerini görebiliyoruz. Katlanabilir bisiklet başvurusu. Şimdi bir de Dünya Fikri Mülkiyet Teşkilatı'nın internet sitesine bakalım. Araştırma sitesine. Patentscope adı. Bu adı yazdığımız zaman Google'da direkt zaten ilgili sayfa çıkıyor. Giriş yapıyoruz. Burada genel bir arama alanı ile birlikte Daha farklı arama çeşitlerinden de bahsediliyor. Eğer kayıt olursanız, üye olursanız kimyasal molekül aramaya kadar ayrıntılı aramaya mevcut. Sizinle beraber Field Combination'a bakalım. Ve Türkiye'de patentlenmiş, daha doğrusu Türkiye'den başvurusu yapılmış başvuruların 2020 yılındaki başvuruların araştırmasını yapalım. Publication date bu nedenle 2020 yapacağız. Bunun dışında ülkenin başvuran ülkesi olarak Applicant Nationality'yi TR seçeceğiz. Böylece Türkiye'den başvuru yapan başvuru sahiplerinin 2020 yılında yayınlanmış başvurularına ulaşacağız. Buradan Search ara diyoruz ve 1759 sonuca ulaştık. Bu sonuçlara beraber bir istatistiğine bakalım. Bu WIPO'nun PatentScope sitesi bize ek araştırma yapma imkanı sağlıyor. Ve buradan baktığımızda 2020 yılında sadece PCT başvuruları giriliyor. Çünkü applicant ülkeyi TR seçtiğimiz zaman sadece PCT başvurularına dair bilgiler var. Bunun dışında diğer ülkeleri, en yoğun başvuru yapan buluşçuları, burada IPC kodlarını, en fazla geçen IPC kodlarını ve başvuru yılının 2020 kaldığını görebiliyoruz. Bunun dışında buradan örneğin applicant'larla böyle bir istatistik grafiği de elde edebiliyoruz. Bu tarz istatistikler elde etmenizde de yardımcı olan PatentScope sitesiyle araştırma da bu şekilde yapılıyor. Google'ın arama alanına Espacenet yazıyoruz ve ilk çıkan sonuç olan Espacenet arama alanına giriş yapıyoruz. Burası Espacenet'in normal arama alanı ve en yukarıya bir terim yazarak arama yapabilirsiniz. Ama biz şu an daha ayrıntılı bir arama yapacağımız için ayrıntılı aramayı açıyoruz. Açtığımız zaman burada çeşitli alanlar var ve bu alanlara ne yazacağımız var. Beraber deneme yapacağız. Amacımız neydi? Google'ın yaptığı buluşlar aramaktı. Dolayısıyla biz kimi arayacağız? İsimlerden applicant yani başvuru sahibini seçeceğiz ve buraya Google yazacağız. Buraya Google yazıyoruz. Ardından hangi yılda yayınlanmış olmasını istiyoruz? 2020 ve sonrasında. Dolayısıyla bu nedenle şimdi Google'ın başvuruları, başvuru sahibinin Google olduğu başvurular arasından yayınlanmış ve patent belgesi almış olan başvuruları arayacağız. Bunun için B, B1, B2, B8, B9. Örneğin Türkiye'ye giriş yapmış başvurularda kullandığımız T yayını, faydalı model yayını U ve Amerika'daki tasarım patenti S yayını tipini buraya yazıyoruz. Ardından hangi yılda yapmak istiyorduk? 2020 yılında yapmak istiyorduk. O yüzden Publication Date'de 2020 yılını seçiyoruz. Şimdi aramamızı yaptığımızda şu an Google'ın 2020 yılında patent almış belgelerin hepsini görüyoruz. Ama burada çok yoğun 17.977 çok fazla sayıda sonuç var. Bu nedenle biz bu sonuçları biraz daha daraltalım ve diyelim ki Publication Number'ında, yani yayın numarasının başında burada ülke kodları var. Bu ülke kodları görüyorsunuz. US, United States, Australia. Buraya United States yazalım. Burada gördüğümüz zaman son buluşlarını görebiliyoruz. Buna bir de resimlerine bakalım beraber. Örneğin bu buluşa bakalım. Bu buluşun resimlerine baktığımızda şu an Google'ın çıkarmayı düşündüğü bir cep telefonu olduğunu ve bu telefonun modelinin nasıl olduğunu görebiliyoruz.